Modernleşmesinin hem inşasında hem de
E, bu dönem e, çok güzel ulusal uzun metraj filmler olduğunu düşünüyorum. Uluslararası Film Festivali'nin e, şeyi e, film seçkisi çok genişliyor.
Biraz duygusal hissettiğim bir festival. Ee, benim için çok kıymetli burada olmak. Bu vesileyle bu sefer burada olmak. Umarım tekrar tekrar geri gelirim.
Sanat aslında. Genel olarak böyle sanat çevrelerinin, sanatsal bakışların, sanatsal gözlerin ve yaratıcı üretimlerin bir araya geldiği ve herkese, belki yeni sinema e, aşıklarına, belki de daha tecrübeli insanlara bir ilham kaynağı olduğunu düşünüyorum.
And I'm proud that the uh, European Union can be part of this.
Düşmanımı görmediniz.
Hayır, dediğim gibi oturma odasındaydım o sırada.
Peki, devam.
Özellikle kısa filmcilere baktığınız zaman tamamına yakını, şu andaki yönetmenlerin içerisinde tamamına yakını Ankara Uluslararası Film Festivali'nin e, kısa filmden gelmiş insanlardı. Hatta öyle bir durum olurdu ki bu arkadaşlarımız diğer filmleri izlemek istedikleri için bizler bunları, bunun içerisinde Derviş Zaim'den tut da Ahmet e, e, dahil olmak üzere daha birçok işte sayamıyorum, Zeki Demirkubuz'una kadar bunları değişik arkadaşlar evlerinde yatırırlardı. Diğer filmleri de izleyebilmeleri için.
Üniversite öğrencisiyken Ankara Film Festivali'nde gönüllü çalışmaya başladım. Ee, sonra işe girdiğimde de zaman zaman festivale katkı sunmaya çalıştım. Ee, Ankara Film Festivali her şeyden önce Ankaralı bir festival. O yüzden Ankara'da sinema ile ilgilenen hemen hemen herkesin yolu geçmiştir bu festivalden. Ee, bu festivalde olmak, yer almak çok gurur verici. Hele ödül almak harika bir şey. Çok teşekkürler.